Beraber söyleyelim.
Nilüfer Belediye Başkan Adayı Şadi Özdemir'in seçim ofisinin açılışı gerçekleştirildi. Başkan adayı Şadi Özdemir'in seçim çalışmalarını yürüteceği ofis, Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda törenle açıldı. Seçim ofisinin açılışına Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey, Nilüfer Belediye Başkan Adayı Şadi Özdemir, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilleri Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Kayıhan Pala, Hasan Öztürk, Orhan Sarıbal, CHP Bursa İl Başkanı Nihatyeşiltaş, Nilüfer Belediye Başkanı Turgayerdem de katıldı.
Bu kentin Harmancık'taki çocuklarının da gülümsemesi, İznik'teki çocukların da gülümsemesi, İnegöl'deki çocukların da gülümsemesi, yani Yıldırım'daki, Osman Gazi'deki sayabiliriz. 17 ilçenin de çocuklarının gülümsemesi için yola çıktık. Her ne kadar 5 sene önceki bizim yapmış olduğumuz projelerini kendilerine örnek alıp da lansman gibi sunmuşlarsa da Bursalılar Mustafa Bozbey'i iyi tanır. Biz insanların mutlu olmasını istiyoruz. Bursalıların mutlu, umutsuzların umudu olmasını istiyoruz.
Bozbey, kentsel dönüşümle ilgili konuştu.
Hakikaten Bursa'da kentsel dönüşüm yok arkadaşlar. Israrla söylüyorum. Kentsel dönüşüm demek iki katlı bir yeri yıkıp 10 tane binayı yıkıp yerine 8 katlı bina yapmak kentsel dönüşüm değildir. Olsa olsa nedir? Bitti, bitti. Ulaşım master planına da uygun değil. Bunlar bilim insanlarını da kale almıyorlar. Ya diyorlar ki bilim insanları bu şekilde çözerseniz trafik rahatlar. Hayır diyorlar, biz kafamıza göre yapacağız. Bunların anlayışı o.
Şadi Özdemir de Bursa'da yapılacak projelere dair vurgu yaptı.
Nilüfer bir tarafta sanayi kenti, bir tarafta kültür sanat spor kenti, bir tarafta tarım kenti, hepsi bir arada. Bu kadar güzelliklerin bir arada olmasının getirdiği keyifler de var, sorunlar da var tabii. Biz biliyoruz ki bu kentte nitelikli sanayiyle büyüyeceğiz. Artık bacasız sanayiye doğru hızlıca döneceğiz. Gene daha da çok kentin spor yapan gençleri, daha da çok kültürü, daha da çok tiyatrosu, daha da çok sanatsal etkinlikleri olacak.